Dördüncü tabaka, Cahim. Burası, hakikati tanıyıp bile bile ondan uzaklaşanların, yoldan dönenlerin ve şeytani varlıkların durağıdır. Ateş burada sessizdir. Ne çatırtı, ne uğultu, ne de bir hareket. Sanki ateş hükmünü çoktan vermiş gibidir. Yaklaşırken çıkardığı tek şey, insanın içini delen o ağır ve derin sessizliktir. Cahimin alevleri bedeni değil, doğrudan ruhu hedef alır. Kalpte açılan boşlukları sarar, aklı ve iradeyi kuşatır. Dünyada yapılan tüm inkarlar, kaçışlar ve bilinçli tercihler burada insanın önüne dosya dosya serilir. Artık kaçış yoktur. Hiçbir perde, hiçbir mazeret kurtaramaz. Her kıvılcım bir muhasebedir. Her alev bir hesap. Burada yanmak sadece acının kendisi değildir. İnsan kendi seçimlerinin ağırlığını iliklerine kadar hisseder. Cahimdeki ateş sessiz ama kesin bir adaletin simgesidir. Hiçbir şey saklanmaz. Hiçbir niyet gizli kalmaz. Her ruh kendi inkarının bedelini doğrudan yaşar. Bu tabaka cehennemin merkezine giden yolun dönüm noktasıdır. Buradan sonra tabakalar çok daha derin, çok daha kaçınılmaz hale gelir. Cahim, ruhun gerçek yüzüyle yüzleştiği dördüncü duraktır. Yakıcı, derin ve değişmez. Her kıvılcım, insanın dünyada yaptığı bilinçli tercihlerin sessiz ama sarsıcı karşılığıdır.